Evet arkadaşlar, bugün konumuz Kurtuluş Savaşı'na cepheler. Doğu cephesiyle başlayacağız. Doğu cephesinde kimlerle savaşıldı? Ermenilerle savaşıldı. Kazım Karabekir'in 15. Kolordusu Ermenilere karşı mücadele verdi. Savaşı TBMM ordusu kazandı ve Gümrü Antlaşması imzalandı. TBMM'nin imzaladığı ilk anlaşma siyasi alanda ilk tanıyan devlet de Ermenistan oldu. Güney cephesi Ermenilerle ve Fransızlarla savaşıldı. Kuvayi Milliyeciler savaştı burada. İşte Antep'i Şahin Bey, Maraş'ı ise Sütçü İmam savunmuştu. Tabii ki de TBMM ordusu da yardımlarını esirgemedi. Bu cephede Ankara Antlaşması ile kapandı arkadaşlar. Batı cephesi burada Yunanlarla savaşıldı. Ali Fuat Cebesoy, Rafet Bele, Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü gibi komutanlar da Batı cephesinde görev aldı. Batı cephesi savaşlarına baktığımızda arkadaşlar 1. İnönü, 2. İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Meydan Muhaberesi, Büyük Taarruz yapıldı. Düzenli ordu burada görev aldı arkadaşlar. 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları Çerkez Ethem isyanı bastırıldı. Londra Konferansı toplandı. TBMM'den düzenli ordu, TBMM'ye ve düzenli orduya duyulan güven arkadaşlar artmış oldu. Afganistan ile dostluk antlaşması imzalandı. Ahitname. Bu sayede de TBMM'yi tanıyan ilk İslam devleti arkadaşlar Afganistan oldu. Ruslarla Moskova Antlaşması imzaladı Sovyetlerle. Sovyetler de TBMM'yi tanımak istedi. TBMM'de Rusya'yı, Sovyet Rusya'sını tanıdı ve TBMM'yi tanıyan ilk büyük devlet arkadaşlar Sovyet Rusyası oldu. Teşkilat-ı Esasiye yani 1921 Anayasası kabul edildi. İstiklal Marşı kabul edildi arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarında Ruslardan beklediğimiz yardım geldi. Fransızlar Zonguldak'tan çekildi. Zengin maden kaynakları bulunan Zonguldak'tan Fransızlar çekildi. İngiltere Malta'da tuttu Türk esirleri arkadaşlar serbest bıraktı. TBMM'ye ve düzenli orduya duyulan güven arttı. İtalyanlar Akdeniz'den yavaş yavaş çekilmeye başladı. Tamamen Sakarya Meydan Muhaberesi'nden sonra çekilecek. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarında kaybettiğimiz ilk ve tek savaş. Bu savaş sırasında Mustafa Kemal Eğitim Kongresi yani Maarif Kongresi'ni yapmıştır. Bu savaştan sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmişti. Başkomutanlık yetkisi verilmişti. Meclisin yetkileri verilmişti. Meclisin yetkileri alan Mustafa Kemal Atatürk Tekalif-i Milli Emirlerini düzenlemişti. Tekalif Milli Emirleri Sakarya Meydan Muhaberesi için ama Büyük Taarruz'a yetişiyordu. Sakarya Meydan Muhaberesi'nin sonuçları ise bu savaştan sonra 1683 2. Viyana kuşatmasından beri geri çekilme artık durmuş, Türk tarafı taarruza geçmeye başlamıştı. İtalyanlar tamamen çekildi. Mustafa Kemal'e Gazilik ve Mareşallik madalyaları verildi. Fransızlara ise Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi arkadaşlar kapanmış oldu bu arada. Büyük Taarruz'a ise bu savaşta Yunanlılar batıdan çekilmiş oldu, bozguna uğratıldı. Mudanya Ateşkes Antlaşması ise Batı cephesi kapandı.